Başka bir e, soru daha çok yoğun soruluyor. İşte bu, bu sıralar Ramazan ayı acaba bir aya sabitlenebilir mi? Filan Ramazan ayı bir aya sabitlenemez. E, çünkü bu Ramazan ayı bizim güneş sistemimize göre e, bu on iki aydan biri değil. Bu ay hesabına göre, kameri hesaba göre e, takip ettiğimiz zaman dilimlerinden biridir. Biliyorsunuz ay hesabına göre yıl üç yüz elli dört gündür. Güneş hesabına göre ise üç yüz altmış beş gündür. Hatta altı saati de vardır. Onun için dört yılda bir işte Şubat ayının yirmi dokuz gün olmasının sebebi de o altı saatlik farktan kaynaklanıyor. Ee, yani Ramazan güneş hesabına göre dönüşümlü olan bir ay e, zamanıyla bilinmez. Ay hesabına göre, kameri hesaba göre o üç yüz elli dört gün üzerinden takip edilen bir sistemin e, ibadetidir. O itibarla on gün on gün her sene öne alınır, öne gelir. Böylece otuz senede bir, otuz iki senede bir bütün yıl oruç tutulmuş olur. Bunun şöyle bir faydası var. Her günün, her ayın e, aynı e, oruç ibadetiyle değerlendirilmesi imkanı söz konusu olur. Ama ben size şunu söyleyeyim. Her ibadet, ibadet yapanının şahididir. Hem ibadetin zamanı, hem ibadetin zemini, hem ibadetin şartları, ortamı sahibine şahitlik edecektir. Biz her ibadet şahidimizdir bilincinden hareket ederek e, oruç ibadetinin yılın her gününe otuz senede bir dönmesiyle yılın her gününe e, ait olabileceği gerçeğini ıskalamadan e, üç yüz altmış beş günün üç yüz altmış beşini de orucumuzun şahidi kılabileceğimiz bir güzelliği aslında yaşıyoruz. Şahitlerimizi çoğaltıyoruz. Zaman olarak, zemin olarak, zaman olarak, mekan olarak, insan olarak, eşya olarak her şey bizim şahidimiz olacaktır. O itibarla Ramazan'ın dönüşümlülüğü kameri hesabın bir sonucudur. üç yüz elli dört gün üzerinden yürüyen yıl hesabının sonucudur. Ve dünyanın çeşitli yörelerinde uzun günlerde, sıcak günlerde oruç tutup sıkıntı çeken insanların aslında ne kadar sıkıntılı bir hayat yaşadıklarına da böylece bir e, katkı verme, onların farkına varma noktasında da eğitici bir tarafı olduğunu bu vesileyle söyleyeyim. Ramazan ayı filan sabitlenemez. üç yüz elli dört gün üzerinden yapılan e, bir ibadettir bu. Bunu başka türlü yorumlamayı çok doğru bulmuyorum.